İbrahim Usta kolay gelsin.
Eyvallah kardeş.
Ne yapıyorsun, ne var ne?
Allah'a ne yapak işte. Evimizi yapıyoruz kardeş.
Nerede bu evin?
Bu evimiz şeyde, Alaska'da.
Alaska'da. <laughs> Yok, Texas mı Alaska?
<laughs>
Teksas'a yakın.
Texas'a yakın.
Ay.
Ee, Jordan'la Maria Hanım'ın
Bu,
He.
ahşap evini yapıyoruz.
bu biraz kısaymış.
He. Evet, o kısa.
Bunu alak.
Kısa geldi.
Şuraya, şuraya kullanır.
Bu kısa geldi sayın seyirciler.
Tamam, ne yapmamız lazım?
İşte.
Nereye alak?
Buraya koy ki onu alır.
Ha, tamam pardon. Ustamız üstü alın dedi. Yakup Usta. Biz de üstü aldık. Şuradan biraz getirelim de. Aşağı düşmeyek biliyor musun kardeş? Ha.
Şu anda Taşdere'nin orada bahçemizdeyiz. Yakup Hocam bahçesindeyiz. Ee, İbrahim Usta ile beraber.
Bu da mı kısa geldi? Ne kadar kısa? Bu da kısa ona kalırsa alttaki, altındaki de kısa.
O usta çoğu kısa.
O zaman çok haklı.
Ya hocam o taraf önemli değil bak, biraz şey yapsın. Ya sonuçta şeyden kapatacağız ya orayı.
Tamam.
Zaten şey var. Tahtalarda kısalık uzunluk var yani çoğunda.
Var var. Tam şeyin de ölçüsünde değil. Gene de o kadar parayı verdik ama tam da ölçüsünde olmadı hocam. Neden?
Olmuyor işte Türkiye'de öyle.
Ben sana diyorum işte. Videoda bile Alaska'dayız diyor.
Bu inşaatımızın bitme süresi nedir İbrahim Usta?
Vallahi kardeş böyle bir eve başladığın zaman malzeme içerisinde bir ayda teslim ediyoruz. İki katlı evimiz.
Oo. İki katlı.
Tabii yukarıda balkonu var.
Evet.
Çatı katı var, yatak odası. Altta tuvalet, banyo, mutfak. Alt tarafında yarısı veranda açık. O şekilde yani.
Vallahi güzel.
Şimdi zaten inşaat bittikten sonra da komple bir güzel videosunu alırız, tanıtımı yaparız.
Harika. <coughs>
Böyle bir evin maliyeti de iki katlı. doksan bin yüz bin arası ahşap.
Vay be.
Her şey ahşap ama.
Tamamıyla doğal.
Evet.